İstanbul Müftüsü Profesör Doktor e, Hasan Kamil Yılmaz ki ben daha önce televizyon programlarına belki on beş sene evvel kendisini davet etmiştim. Şu ifadeyi kullandı konuşmasında. FETÖ üzerinden diyor Said-i Nursi ve Risale-i Nur'a bakmak ve eleştirmek bir fitnedir diyor. İstanbul Müftüsü bugün birkaç saat evvelki konuşmasında, ben de Sayın Müftü'ye sesleniyorum. Ben aslında buraya girmeyecektim. Evet Sayın Müftümüz, İstanbul Müftüsü, biz FETÖ üzerinden şahsen ben ve benim arkadaşlarım birkaç tanesi Said-i Nursi'yi eleştiriyoruz. Bu fitne ise biz fitnenin tam merkezindeyiz. Ama bu fitne değil, bu tam iman ve delikanlılığın bir ölçüsüdür. Bu mümin olmanın bir gereğidir. Oraya gidip Said-i Nursi imanı anlattı, tevhidi anlattı diyenlere söylüyorum. O ve onun çizgisinden gidenler Hazreti Muhammed'e inanmayanlar da cennetliktir diyorlar. Bunun neresi iman ve tevhid? Müslüman kızları Hristiyanlarla evlendiriyorlar. Bunun neresinde iman ve tevhid var? Risalelerinde, Kastamonu lahikasında askere gitmenize gerek yok diyorlar. Müslümanlar küffara karşı savaşırken askere gitmeyin demenin neresi iman ve tevhidle bağlaşıyor Sayın Müftü Efendi? Hristiyanlarla, Hristiyanlarla ittifak yapın diyor risalelerinde. Müftü Efendi, Hristiyanlarla ittifak yapmanın neresinde tevhid var, neresinde iman var? Sayın Müftü Efendi, ayrıntıya girmeyeceğim, ben Lawrence'leri anlatacağım. Önüme baş Lawrence düştü. Yani tarihteki Lawrence'i diyorum. Bir şey daha söyleyeceğim. Yahu milli mücadeleyle Mustafa Kemal'in ordusu Yunan'la savaşırken bu mücadelenin aleyhine bildiri dağıtan Cemiyeti Müderrisi'nin bir üyesi olarak Said-i Nursi'nin bu fetvalarda imzası vardı. Sayın Müftü Efendi, Hristiyanla, kafirle, küffarla savaşanlara karşı bununla savaşmayın diyen bildiriye imza atmanın neresinde iman var, neresinde tevhid var? Var mı? Yarın bu haberin ayrıntılarını okursunuz. Mondros Mütarekesi'nde İstanbul işgal altında iken başta Profesör Mehmet Sakman olmak üzere Kürdistan Teali Cemiyeti üyeleri arasında bulunan Said Nursi İstanbul İşgal Komiserine gidiyor ve diyor ki Anadolu'da milli mücadele örgütleniyor. Müminler küffara karşı savaşmak için örgütlenirken Said Nursi ve arkadaşları Mehmet Sekman olarak başta ismi isim ben gazetede Yeni Mesaj'da bunu yazdım. Gidiyorlar İngiliz işgal komiserine diyorlar ki ya biz Kürdistan'ı kuracağız, Kürtlere ve Kürdistan'a gerekli hakları verir misin? Soruyorum, payitaht işgal altındayken, İslam ümmeti işgal altındayken İngiliz işgal komiserine gidip Kürtlere hak ver demenin neresi imanla bağdaşıyor?